Hanımlar beyler hoş geldiniz. Bugün sizlere bir derece rehber hazırladım. Beni dereceye götüren on tane maddeyi paylaşacağım. İlk aklıma gelenleri yazdım. Tabi liste daha da uzatılabilir. Önce kendimden bahsedeyim. Ben Oğuz Ceyhan. Ankara'da bir Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. iki bin yirmi Y K S sınavında ilk senemde mezun değil. Eşit ağırlıkta Türkiye iki yüz dokuzuncusu oldum. Son sene geçmiştim T M'ye. Öyle hazırlandım. Bu süreçte de e, paylaşacağım size bu beni dereceye götüren şeyleri. İlk bahsedeceğim şey arkadaşlar, hocaları dinlerken iki defa düşünün. Niye? Çünkü hocalar bizlere çok yanlış tavsiyeler verebiliyorlar. Biz hocalardan duyduğumuz şeylere bu doğrudur, işte bu kaç senedir, işte yaşı da varsa eğer, kaç senedir bu sınav sistemini görüyor, ediyor, işte bunun doğru biliyor. Ama hocalar yanılabiliyorlar ve sınava girenler biz öğrencileriz, hocalar değil. Hocalar ne kadar bize tavsiye verse de bir noktada onlar bu oyunun dışındalar. Onlar oyunu uzaktan gözlemliyorlar sadece. Oyunun içinde değiller. Biz bir oyunu oynayan bizleriz, öğrencileriz. Hocaları nasıl bahsedeyim şimdi, biraz açayım içini. Hocalar benim mesela bu tabii rehber öğretmenler de giriyor bunun içine. Normal ders hocaları da. Benim sene başında bir rehber öğretmenim vardı dershanede. Bize bana demişti ki gel Oğuz işte sana bir program hazırlayalım şöyle bir bunu yapalım. Ben gittim neyse hoca yazıyor. Benim o sırada T Y T Matematik'te yirmi netim var. Öyle onu bunu söyleyeyim, bunu unutmayın, aklınızda dursun. Hoca bana programı yazıyor. Günde bir saat matematik koydu. Altına da yarım saat felsefe koydu. İşte dedi ki herkes felsefeye atlıyor. Felsefeye de bakmanız lazım yoksa derece gelmez. Arkadaş ben sene başında yirmi net matematik yaparken benim felsefe çalışmamın anlamı ne? Sözelci değilim, bir şeyci değilim ben. Ne yapacağım felsefe çalışıp yani? Böyle bir şey olabilir mi? Aldım o programı, yırttım attım. Bir daha da hiçbir şekilde hocanın yanına gitmedim. Öyle bir plan programında bir hocaya hazırlattırmadım. Ee, ders hocalarıyla ilgili de benim bir matematik öğretmenim vardı. İsmini vermeyeyim şimdi, denk gelir falan ayıp olur. Hoca türev integrali anlatırken çok ağır, yavaş, zor. Bir de üstüne eski nesille birlikte anlatıyordu. Yani Y K S programından çıkarılmış versiyonuyla anlatıyordu. E ben bu dersi dinleyip de ne yapayım? YouTube açtığımda bir sürü hoca var bunu anlatan. Giderim onlardan dinlerim dedim. Hocanın dersine girmedim. O saatte gittim kendim çalıştım. Çok da iyi anlamıştım yani. Türev integral kaldırıldı, bir işe yaramadı da. Yani bu siz bu esnek bir şekilde düşünmeniz gerekiyor. Eğer derece istiyorsanız, yüksek profilli bir öğrenciyseniz yani bunları da düşünmeniz gerekiyor. Her zaman hocalarla gitmek zorunda değilsiniz. Kendi başınıza da ilerleyin. İkincisi doğru ders çalışmak. Nasıl? T Y T matematik ve T Y T coğrafya üzerinden örnek vereceğim. Ben oturup da hiçbir zaman T Y T coğrafya çalışmadım. Sadece harita çalıştım. O kadar. Onun dışı açıp da ne bir konu anlatımdan açayım bakayım, ne bir test kitabı çözeyim, ne bir işte gideyim coğrafya derslerine katılayım. Böyle bir şeyim olmadı ben. Benim yani ne oldu? İşte benim okulda benden daha fazla çalışan arkadaşlarım vardı yanımda. Adam benden daha fazla çalışıyordu ama denemede benden düşük yapıyordu. Üniversitede de benden düşük yaptı. Niye? Çünkü bu biz mesela aynı anda o üç saat çalışıyordu örnek veriyorum. Ben iki saat çalışıyordum. Bu adam iki saat coğrafya çalışıyordu. T Y T coğrafya. Ve T Y T coğrafyada beş soru geliyor arkadaşlar. Bunların üçü zaten genel kültüre dayalı geliyor. Bir harita geliyor, biri de dip bilgi geliyor. O dip bilgi içinde o kadar çok dağlar denizler kadar konu var T Y T coğrafyada. Bu bir net içinde Türkiye birinciliğini oynamıyorsanız bence gidip de buna çalışmaya gerek yok. Onun o çalıştığı saatte ben gidip de matematik çalışıyordum. Matematikte bir tane konu var problemler diye on üç on dört tane soru çıkıyor. Yani ben ona çalışarak yani bütün bir dersten çok daha fazla verim elde ediyordum. E ne oluyordu? Denemelerde ben otuz yaparken matematik ilerleyen zamanda o yirmi yapıyordu. T Y T coğrafyayı beşte beş yapıyordu. Ben beşte dört yapıyordum. Tabii ben T Y T'de bu sene gerçek sınavda yani ben beşte beş yaptım. O bir soruda bildiğim yerden geldi. Öyle çözdüm. Üçüncüsü, program yapmayın arkadaşlar. Yani program yapma dedim nasıl? Ben bugün gideceğim iki yüz soru çözeceğim. Şuradan şu kadar soru. Böyle bir şey yapmayın. Niye? Çünkü ben de sene başında yaptım ve bu yanlış bir şey. Niye? Çünkü ben Eylül ayında, Ekim ayında işte okul yeni başlamış. Ben de böyle kendimi de motive edeyim, programa göre gideyim diye işte yazıyordum. Yani ders ders yazmıyorum ama bugün bu kadar soru çözülecek. E sonra ne yapıyordum? O program işte saatler geçti. Ben o gün ders çalışamadım. O soru sayısını yetiştireceğim, vicdanımı rahatlatacağım diye gidip de edebiyat çözüyordum, tarih çözüyordum. Niye? Çünkü bir dakikada üç dört tane soru çözebiliyorsunuz bu derslerde ama matematik öyle değil. Aynı şekilde beş dakikada bir soru çözüyorsun A Y T matematikte. Ya bu, bu şekilde kendinizi kandırıyorsunuz. Öyle oturup da şu kadar soru çözeceğim, bu kadar soru çözeceğim demeyin. Programda sizin neye ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz zaten. Yani bilmeniz gerekiyor. Denemelere giriyorsunuz. Buradan görüyorsunuz. Oturun öyle çalışın. Ben hiçbir zaman gidip de işte haftalık program, bugün şu ders, şu ders, şu ders öyle çalışmadım. Sabah uyanıyordum. Eğer çalışacağım bir günse. Bakıyordum ben ne çalışayım? Matematik. Matematik çalışayım. İşte şu geometri çalışayım. Edebiyat çalışayım. Böyle açıyordum kitabı. Nerede eksiksem oraya gidiyordum ya. Öyle ayrı böyle plan program yürütmüyordum. Dördüncü bahsedeceğim şey uzun süre ders başında oturabilmek. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bunun eksikliğini yaşamak çok büyük dert, çok büyük ızdırap. Ben bunun eksikliğini yaşadım. Lise hayatımda çok çalışkan bir öğrenci değildim. Ya son seneye kadar hiçbir zaman bir masanın başına oturup da iki saat vakit geçirmedim ben. Bir test kitabına, bir şeye bakarak. O yüzden sene başında biz bir T Y T denemesine giriyorduk, A Y T denemesine giriyorduk. Ben bir buçuk saatten sonra artık benim gözlerim kapanmaya başlıyordu. Niye? Çünkü hiç alışkın değilim. Gözlerim bakarken yoruluyordu. Hiç konsantrasyonum düşüyordu. Soruları okuyamıyordum, yetiştiremiyordum. Çok büyük sorun yaşıyordum. Konsantrasyon eksikliğine de sebep oluyor bu. Bunun için yavaş yavaş sizin ders çalışırken o masa başında kaldığınız süreyi arttırmanız lazım. Tabii masa başında durayım da telefona bakayım değil de o ders çalışma şeyini sürekli arttırmanız lazım. Bana sorarsanız bu en son kademeye çıkacağınız yer üç saat olmalı. Çünkü A Y T'de sizin üç saat o masanın başında oturmanız gerekiyor. Bunu sağlamak için de önceden buna alışmış olmanız Beşinci bahsedeceğim şey dinlen, mola ver, sosyalleş. Niye? Bu önemli, çok önemli bir şey bu. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar sürekli ders ders ders, biz de bir yerde insanız. Tamam son sene bu bazı şeyleri kaçırıyor olabiliriz. Derslere daha çok önem veriyor olabiliriz. Ama sonuçta biz de bir insanız. Ben sınav sürecinde Covid'e kadar, Covid'de bir şey yapamadık da Covid'e kadar her zaman benim haftada en az bir gün boşum olurdu. O gün giderdim. İşte tiyatroya giderdik arkadaşlarla. Bir sinemaya giderdik. Bir yerde oturmaya, eğlenmeye, takılmaya giderdik. Bir arkadaşın evine giderdik. Bu şekilde ben vaktimi böyle geçirdim. O bana dinlenme sağlardı. İşte biraz derslerden kafamın uzak kalmasını, farklı insan olduğumu hatırlatırdı yani. Bu sürekli ders çalışmayla olacak iş değil. Adamlar ne yaptılar mesela? Adamlar dediğim de yani Dereceye çalışan etrafımda gördüğüm insanlar. yedi günün yedisinde de ders çalışıyor adam. Aralıksız çalışıyor. Sürekli sürekli sınav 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 sınav. Ne oluyor? Kafası bir yerde şişiyor bu adamın. Sürekli sınav stresinden adam patlayacak düzeye geliyor. Sınavda da stresten heyecandan onu kaçırıyor gidiyor. Ne oluyor? Mezuna kalıyor ya da yapabileceği çok daha yüksek yapabilecekken çok daha düşük yapıyor. Bunu kaybediyor. Ve teneffüslerde çıkın arkadaşlar. Okula gidiyoruz. altı yedi saat ders var örnek veriyorum. Sabah sekizde başlıyor üçe kadar. Adam molalar, teneffüslerde hiç çıkmıyor ya. Oturuyor full test kitabı, test kitabı. Teneffüslerde çıkın. Ne bileyim okulunuzda langırt olur. Biz öyle yapıyorduk. Langırta inin. İşte ne bileyim iki top oynayın. Bize hocalarımız da kızardı. Niye işte hiç aralıksız ders? Molayı verin arkadaşlar. Sürekli kafanız derste olduğu zaman sonraki ders şeyleri de kaçırırsınız. Hocanın anlattıklarını. Arada bir mola vermeniz gerekiyor. Altıncı bahsedeceğim şey, soru bankalarıyla çokça vakit kaybetmeyin. Niye? Çünkü soru bankaları bir yerden sonra kendilerini tekrar ediyor. Özellikle T Y T'de. T Y T'de herhangi bir dersten bir soru kitabını çözdükten sonra ikinciye geçmeyin arkadaşlar. Denemeyle gidin. Ben T Y T matematik adına da özel bir videoyu çekmek istiyorum. Eğer isterseniz otuz sekize bir yaptım ben T Y T matematikte. T Y T matematikte ne oluyordu? Ben gittim sadece bir kitap çözdüm. T Y T matematikte sene başında. Çö- çözmeye başlamadan önce ben on beş net falan yapıyordum. İşte ilk başlarda. Çözdüm onu, yirmi üç yirmi dörde falan geldi benim T Y T matematik netim. Ondan sonra sadece denemeyle gittim T Y T matematikte. Hiçbir şekilde oturup da test kitabı çözmedim. Ve Y K S sınavında da T Y T matematiğim otuz sekize birdi. Yani denemelerde yayın evleri kendi en özel sorularını koyarlar ama soru bankasında bir yerden sonra sürekli tekrar eder. Bir de yani konuyu öğretmek için bu soru bankaları. Yani sizin arka arkaya bir sürü soru bankası çözmenize gerek yok. Ha, A Y T'de çözerseniz ona karışmam ama T Y T'de yapmayın bunu. Sizi ileriye taşıyacak olan şey denemeler, doğru kaynak seçimi. Doğru kaynak seçimi çok önemli. Bu zorluk, yeni nesil, bunların hepsi içinde. Ama ben önce zorluktan örnek vereyim. Sizin eğer temeliniz yoksa matematik dersine örnek vereceğim yine. Matematikte temeliniz yoksa sizin gidip de bir Aydın Yayınları, bir Acil Yayınları çözmeniz intihardır. Çünkü hiçbir işinize yaramaz. Boş boşuna vakit kaybetmiş olursunuz. Çevrenizde gördünüz diye işte şu iyi yapan çocuk bunu çözüyor, bunu yapan çocuk bunu çözüyor. Bu şekilde gidip de kitap alırsanız çok büyük yanlış yaparsınız. Bunu yapmayın. Seviyenize uygun kitabı bulup ona göre gidin. Ben mesela geometri benim temelim yoktu. dokuz onda öyle ders dinlememiştim. Üçgenler yok, dörtgenler yok. Ne yaptım? Gittim karekök sıfır aldım geometrisini. Onu çözdüm. Geometride ben on dokuz doğru bir boşum vardı benim bu seneki sınavda T Y T A Y T birleşik. Yani o önemli o yüzden arkadaşlar. Doğru kaynak seçimi önemli. Bir de gidip de eski nesil soru bankalarını almayın. T Y T'de bahsediyorum. A Y T'de bir şey demeyeceğim ya. Eski tip de önemli. Ama T Y T'de gidip de eski tip soru bankalarını almayın. Özellikle geometride bunu çok yaşıyoruz. Derste hocalar da bazen yanlış atıyor. Yani benim geometri hocalarım pek şanslı değildim o konuda. Geometride önemli. Niye? Çünkü adam mesela gitmiş eski nesil soru anlatıyor. Bana formüller veriyordu. Ben o formülleri ezberlemedim. Bir sürü formül var işte. Ne formül işte şu bu fu bir sürü formül var. Neyse şimdi aklıma gelmedi.
Bu formüllerle üniversite sınavında çözülmüyor yani. Ben açtım geometride hiç öyle çok büyük bir formül yok. En basit formüllerle, yani çok temel şeylerle bileceğiniz şeylerdi. Çok uçsuz bucaksız formüller var. Bunlar eski zamanda değil. L Y S zamandaydı. Bunlar artık geçti. Böyle bir şey yok. Yeni nesil sorular var. Buna göre sekizinci bahsedeceğim şey deneme defteri. Ben bunu çok geç başladım yapmaya. Ben buna ne zaman başladım? Nisan ayının, Nisan'ın birinde işte. Mart'ın sonu, Nisan'ın başı. O zamanlarda başladım ben bu deneme defterine. Keşke daha önce tutsaydım diyorum. Niye? Çünkü denemeleri siz kontrol ediyorsunuz mesela. O hocayı, o soruyu hocaya çözdürseniz de o gidip kalıyor yani. O bir kenara atıyorsunuz denemeleri. Buna çok tekrar bakılmıyor. Ama siz eğer bir deneme defteri tutarsanız herhangi bir ajandayı alabilirsiniz yani. Buna hiçbir sıkıntı yok. Gidip de ayrı bir defter almanıza gerek yok. Ben ajandanın üzerine yazdım. Ajandayı alıyorsunuz arkadaşlar. Denemede yanlış yaptığınız sorular açıyorsunuz, bakıyorsunuz. İşte çok basit bir sorudur. Dikkat hatasından kaçmıştır. Onu atın. Ama bilmediğiniz bir soruysa, zorlandığınız, yapamadığınız bir soruysa onu alın. Kesin yapıştırın isterseniz. İsterseniz kesin bantlayın. Bir şekilde onu oraya koyun. İstiyorsanız arasını sıkıştırın. Siz bilirsiniz. Onu sonra üç beş gün periyotlarla bunu tekrar edin. Bu sizi çok geliştirecek bir şey yanlışlarınız. Özellikle T M'ci, sözelci arkadaşlar edebiyat, tarih, coğrafya bilgi derslerde kesinlikle bunu yapsın. Bu benim dokuzuncu olarak bahsedeceğim şey, yolu boş geçirmeyin arkadaşlar.
Bu çok gelişti.
Özellikle büyük şehirde yaşayanlar. Ben de Ankara'daydım lise hayatımda. Ne oluyor? Sizin çok büyük vakitler kaybediyoruz biz yollarda. Böyle olunca da bu hem size yorgunluk veriyor bu yol, hem de işte e, vaktinizden yiyor ders çalışacağınız vakitten. E ne yapın? Özellikle bu daha sözel diye nitelendireceğimiz dersleri eşit ağırlıkçı ve sözelciler için çok ders vardı. Sayısalcılar da açsın bir biyoloji okusun mesela ya da T Y T sosyal. Yolda giderken el kitapları var. Ben de Limit'in el kitabı vardı edebiyatta. Yolda giderken açıp onu okuyordum. E ne oluyordu? Ben edebiyata gidip de oturup da öyle konu çalışmadım. O el kitabını okuya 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 bir de derslerden öğrendiğimle o şekilde gitti. Sadece soru çözdüm. Ben ayrı bir şekilde edebiyatta konu çalışmama gerek kalmadı. Çünkü o el kitabından sürekli yolda gidip gelirken okumuştum. Oradan da vakitten tasarruf sağladım. Bir tane de bonus maddem var arkadaşlar. Sakın denemelerden kaçmayın. Deneme ya da denemeden çıkmayın. Denemede ne oluyordu? Bizim sınıfta oluyordu bu. İşte dershanede, okulda giriyorduk. Ders sınav başlıyor. on beş dakika Türkçe çok zor geliyor adama. İşte yapamıyor, edemiyor. Bakıyor süre yarım saat olmuş on beş soru çözene kadar. Denemeden kalkıp gidiyor zaten. Bunu yapmayın. Çünkü siz bunu bir kere yaptığınız zaman bu alışkanlık haline gelir, bu devam eder. Siz bir kere o denemeden çıktın mı, yani bu üniversitede de çıkmak istersiniz, başka bir yerde de çıkmak istersiniz. Bunu yapmayın. O masa başında durup o denemeyi çözün. Ne kadar kötü gelirse gelsin. Benim elli net yaptığım da oldu. T Y T'de elli iki net yaptım. Ama o masanın başından kalkmadım. Türkçeyi bir buçuk saatte bitirdiğim de oldu ama gidip de masanın başından kalkmadım. O masanın başına durun arkadaşlar ve Türkiye denemeleri de girin. Türkiye geneli, deneme, Türkiye geneli denemeler önemlidir. Çünkü sizin bulunduğunuz sıralamayı gösterir içeride. Yani bu tabii yanlış olur. Ben mesela bir kere iki bininci olmuştum ama sınavda iki yüz dokuzuncu oldum. Bunlar size az çok fikir verir. Nerede yanlış yaptığınızı görürsünüz. Bunlar da önemlidir.
Son olarak bahsedeceğim şey de motivasyon arkadaşlar. Bunu herkes söylüyor ama ben de böyle değinmeden geçmeyeyim. Hafifçe değinelim. Siz bir motivasyon kaynağı bulmanız lazım ki o hedefe doğru ilerleyebilirsiniz. Sizi arkadan ittirecek bir güç lazım. Benim neydi? Ben Boğaziçi istiyordum. Açıyordum, Boğaziçi videolarını izliyordum internette. İşte YouTube'a yazıyordum Boğaziçi Üniversitesi diye. Onun videolarını izliyordum. Güney Kampüs'e bakıyordum. İşte son zamanlara doğru böyle Ezhel'in konserlerini izliyordum Volkswagen Arena'daki. Gideceğim işte okul başlayınca ben de gideceğim oraya, konserde eğleneceğim falan diyordum. Olmadı tabii de. Başlayamadık ama böyle şeyler sizi motive edecek. Bunlar size ileriye marş, sizi marş ettirecek şeyler bunlar. Böyle bir motivasyon kaynağı bulmanız gerçekten önemli. Bugün bahsedeceğim derece rehberi bu kadardı. Derece rehberi bitti. Bundan sonra ne çekmeyi düşünüyorum? Ben T Y T Türkçe'yi fullledim arkadaşlar. kırkta kırk yaptım. Buna dair bir video hazırlamak istiyorum. E, matematik hakkında videolar hazırlamak istiyorum gene aynı şekilde. Yani bir sürü işte kaynak önerisidir şeyleri, böyle bir sürü video çekmek istiyorum. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız videoyu likelarsanız, abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.